Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Airfryer'ımızda çok güzel atıştırmalık olan nohut cips yapacağız. Gördüğünüz gibi çocukların da çok beğeneceği, büyüklerin de çok beğendiği bir tarif. Sağlıklı bir atıştırmalık yapacağız. Nohut cips yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir çorba kasesi dolu dolu haşlanmış nohutlarımız var. Bunları daha rahat karıştırabilmek için bir kaba alıyorum. Büyük, geniş bir kaba. Burada 2 çay kaşığı tatlı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığından biraz daha az köri ve 1 tatlı kaşığı da tuz var. Damak zevkinize göre. Burada sarımsak tozu olanlar sarımsak tozu da kullanabilirler. Şu an bende yok, o yüzden kullanmayacağım. Bu baharatları kabımın içerisine alıyorum. Ve 1 yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekleyeceğim. Dileyenler zeytinyağı da ekleyebilirler. Güzelce karıştırıyorum. Gerçekten çok lezzetli, sağlıklı bir atıştırmalık oluyor. Hazır çocuklar da evdeyken 15 tatil sürecinde bence bir deneyin isterim. Güzelce harmanlıyorum. Baharatlarının bütün nohutlara eşit miktarda yayılmasını sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde baharatlar eşit bir şekilde bütün nohutlara geldi. Evet, içerisini açıyoruz. İçerisinde ızgarası var haznesinin. Nohutları ekliyorum. Sallama yöntemiyle karıştırıyorum bu şekilde. Airfryer'ımı açıyorum. Fırın ızgara programında 200 derecede 20 dakika olarak ayarlayacağım. Ara ara kontrol ederek size de göstereceğim. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bir 5 dakika sonra videomu tekrar başlatarak sonucu size göstereceğim. Evet, şu an ilk 5 dakikası bitti. Bir açıp size göstermek istiyorum. İlk 5 dakikasındaki sonuç bu şekilde, gördüğünüz gibi. Görüntüsü bile çok güzel, çok iştah açıcı.
Şunu belirtmek istiyorum. Diğer airfryer'larda, Karaca olmayan diğer markalarda ise bu nohut cipsini tavuk pişirme programında deneyebilirler. O şekilde güzel oluyor. Airfryer olmayanlar da normal fırında deneyebilirler. Söylediğim gibi içerisine sarımsak tozu çok yakışıyor. Sarımsak tozu olanlar da ekleyebilirler. Gerçekten çok yakışıyor o da. Evet. Onu şu an 13 dakika 45 saniyesi kaldı. 10. dakikasında tekrar sonucunu size göstereceğim. Şu an ilk 10 dakikası bitti ve ikinci 10 dakikasına girdi gördüğünüz gibi. Açıyorum ve sonuç gerçekten güzel ama halen istediğim gibi değil. Evet, tekrar pişmeye bırakıyorum gördüğünüz gibi. 9 dakika 55 saniyesi kaldı. Bitsin. Son 5 dakikasında ve finalinde tekrar size göstereceğim. Şu an son 5 dakikasının içinde 5 dakikayı doldursun. Kontrol edelim. Evet. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel görünüyor. Gerçekten. Evet. Son 4 dakikasını kullanalım. Evet, son 10 saniyesinin içerisine girdik. Burada videomu açtım.
Yemeğiniz hazır. Afiyet olsun.
Evet, şu anda bitti. Kapatıp açalım. Evet, sonuç bu şekilde gördüğünüz gibi. Gerçekten görüntüsü kadar lezzeti de çok güzel oluyor. Şöyle tabağıma alayım. Altına birkaç tane kaçmış ama çok önemli değil. Onları alırız birazdan. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada şunu açıklamak istiyorum. Nohudunuzun cinsine göre ve haşlama yumuşaklığınıza göre tabii ki bu süre değişebilir. 15 dakikada bir ağzınıza alarak kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok haşladığınız zaman daha çabuk pişecektir. Benimki orta haşlamalı bir nohuttu. 20 dakika benim için yeterli geldi gördüğünüz gibi. Çok güzel görünüyor. Lezzeti de öyle. Daha önce denedim ve tekrar deneyerek sizlere de göstermek istedim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me.